18. yüzyılda devletin gücü zayıflayınca da Hristiyanları yöneten despotlar olarak görülüyoruz. Yani atalarımız öyle görülüyor ve bu Hristiyanları onların elinden kurtarmamız lazım şeyiyle gidiyorlar. Peki bu Avrupalı misyonerlerde bu var. Yani Ermenileri, Rumları bağımsız yapmaya çalışma. Amerikalı misyonerlerde de var mı?
Bildiğim kadarıyla tam olarak yok. Yani şöyle bir şey, Ermenilerin arasında faaliyette bulunduklarından dolayı onlara hoşgörülü yaklaşma var.
Hı hı.
Onların yaptıkları faaliyeti belli bir dereceye kadar destekleme demeyelim de hoş görme var.
Destekleme. Hoş görme belki.
Ama hani bunları ayaklandıralım, Osmanlı İmparatorluğu'na karşı kullanalım gibi bir yaklaşımlarını tam olarak sezmedim ben okuduğum raporlarda.
Çünkü Fransız Cizvitler şunu demiş.
Ama şu var, neticede Ermenilerin arasında faaliyet yapıyorsunuz, onları okul açıyorsunuz, hastane açıyorsunuz.
Affedersin. Hı.
Bir şekilde kültürel o etkiden dolayı Fransız ihtilalinin milliyetçi akımları etkisini açık hale getiriyorsunuz. Yaptıkları dolaylı olarak etkiliyor söylemeye çalıştığınız şey.
Cizvitler şeyi diyor ilk geldiklerinde.
O direkt.
Bir kehanet varmış. Batı Frenk ülkesinden birileri gelecek, Ermenileri esaretten kurtaracak. Biz onlarız diyorlar.
Evet.
Yani Ermeniler arasında bir
Kehanet,
Evet.
kehanet varmış. Yani çünkü Ermeniler Osmanlılardan önce de
yani daha doğrusu birisi kehanet yumurtlamış.
ya öyle bir şey,
Ha.
Kehanet başka şey.
ya kendilerine inandıkları bir inanış var.
Ha.
Bu daha önce
O başka bir şey.
Uyduruyorlar.
Selçuklular, Selçuklulardan önce Bizans'ın hakimiyetinde yaşamış Ermeniler o dönemde. Yani biz diyorlar o kehanetteki Frenkleriz, sizi bağımsızlığa götürecek kişileriz diye Cizvitlerin arasında ilk faaliyetlerini göstermişler Fransızlar.
Şimdi Mehmet Ali Bey'e enteresan sorular geliyor. Bir, barış gönüllüleri vaktiyle Türkiye'de çok
Gelir.
Hmm.
vardı.
Hmm.
Misyoner miydi?
Yehova şahitleri diyorlarsa her şey Amerika'dan gelen.
Hayır, barış gönüllüleri. Mesela Heath Lowry de barış gönüllüsü olarak gelmişti.
Evet.
Ama Heath'in misyonerlik şeyi
Hiç
Yok.
Heath değil mi? Heath'in.
alakası yok.
Şeyin çoğu o tarihçilerin
Buna misyoner Erhan'cığım dur sorulara cevap versinler bir dakika.
veriyor.
Değil bildiğim kadarıyla.
Değil. Efendim.
Ama bazı misyonerler barış gönüllüsü olarak gelmiş olabilir. İkisinin kesişim kümesi vardır.
Ha.
Ama her barış gönüllüsüne misyoner diyemeyiz. Ama bazı barış gönüllüleri, yani bazı misyonerler barış gönüllüsü adı altında bu topraklara gelmiş olabilir.
Evet.
Yani birçoğu da onların maceraperest, yeni ülke görmek, gençliklerinde yeni deneyimler kazanmak için.
Evet. En büyük derdimiz o. Başta da söylesek aslında daha güzel olurdu. Yurt dışından işte bir izin verseniz sayın.
Söyleseydiniz ya. Estağfurullah.
<laughs>
İzin verdik, buyurun.
Yurt dışından gelen her insanı misyoner olarak yaftalamak bazı kişilerin artık huyu olma derecesine geldi.
Bugün.
Yani bugün, geçmişte de aynı şekilde, yani her gördüğü sakallıya dede dediği gibi elinde her İncil olana misyoner diyen bir tayfa mevcut.
Ama bugün o. Bugün. Valla buraya gelip elinde İncil'le sokakta dolaşırsa ben de şüphelenir.
Şeyi nasıl?
Hiç öyle paranoyak değilimdir ama şüphelenir.
Eyvallah.
Peki bir başka soru, bu teknik bir soru ama enteresan bir soru. Konvent diye bir şey var Hristiyanlıkta.
Convert yani dini şeyi değiştiriyor.
Convert. Hı.
Hayır, hem convent hem convert.
Hı.
Şimdi bir Gregorian diyelim ki sizinkilerden Protestan oldu.
Sizinkilerden
Sizinkilerden deme.
Hayır, çalıştırdığı...
deyince şimdi iyice iyice şey. <laughs>
<laughs>
Ha, yazık
Hocam bunun
Sizin
Mustafa'ya.
Ya
biraz
çalıştığınız konu. <laughs>
iki gün sonra <laughs> 2 gün sonra başıma bir şey gelirse <laughs>
şüphelenirim ha. Çalıştığınız konu diyelim efendim. Yok estağfurullah. Bu din değiştirme, mezhep değiştirme sırasında işine ne diyorlar?
sizin çalışın. Conversion deniyor genelde.
Anlıyorum işte, convert dedik, evet.
Nasıl değişiyor, tam ritüeli nedir falan diyorsanız.
Hayır, hayır.
İsmi nedir ismi?
İsmi nedir?
Conversion.
Conversion deniyor.
Conversion.
Hangi bakımdan conversion bu?
Yani bir Katoliği, Ortodoks'u Protestan yapmış oluyorsunuz. Sadece mezhep değişiyor.
Kimin açısından? Eski mezhep açısından mı, yeni mezhep açısından mı?
Ha, nereden nereye geçti diyorsunuz.
Ha.
Ya Protestan misyonerler ışığı gördü, gerçek Hristiyanlığı buldu.
Onlar convert mi diyorlar?
Hangisinden olursa olsun değişimdir.
Literatüre...
Yani
Onu daha önce...
Ama hocam convert bir tanesi içindir.
bir
Convert etti. Yani şimdi bizde genellikle o tanassur diye kullanılır.
bu
Hı.
Evet, biz literatürde, yani biz şu anda...
Tanassur etti. Ama biz Müslümanken Hristiyan olana tanassur etti deriz.
Neyse. Evet.
Şimdi Hristiyanken yine Hristiyan oluyor.
Müslümandan Hristiyan.
Ne yapıyor bu? Convert mi ediyor?
Convert. Çünkü biz onu öyle kullanıyoruz. Çünkü mesela söylediğim gibi, evet, Katolik misyonerlerle Protestan misyonerler birbirlerine olan düşmanlık demiştik ya, convert olarak kullanılıyor.
Aynı manada ise yeni mezhebi için.
Yani literatürde öyle. Yani biz söylediğimizde,
Şeye de mi öyle diyorlar? Bu herhalde İspanya'daki Yahudiler, Hristiyanlaşan Yahudilere de konvert diyorlar.
evet.
Onlara da 15. yüzyılda o şekilde deniliyor. Şimdi bizde şey var tabii. Hristiyanken Müslüman olursa ihtida.
ihtida etti.
Müslüman veya Hristiyan olursa tanasur.
Yani,
Yani ikili kelime var. O orada tek kelime galiba.
Orada bence de tek kelime gibi geliyor.
Hangisi?
Convert.
Nasıl tek kelime?
Yani mesela Müslüman, Hristiyanken Müslüman olursa
Convert Batı dillerinde hepsi için kullanılır.
tek kelimeyle karşılıyorlar.
Tek kelimedir.
Hep tek kelime, tek kelime.
Bizdeki gibi iki kelimeli değil, evet.
Nasıl iki kelime?
Ya şimdi tanasur ve ihtidayı kullanıyorsun sen. Din değiştirmede iki türlü. Öyle kullanmıyor musun?
İhtida Müslüman olmasıdır.
Tamam.
evet.
Şimdi
İhtida etti.
Tanassur,
hı.
İslamiyet'ten
Evet.
hatta çok güzel bir fıkrası vardır, aklıma geldi.
döndü.
Keçecizade
Hı.
yalısına toplantı, ilmi sohbet yapılıyor.
Hı.
Bir hançerli vardır biliyorsunuz.
Hı hı.
Hançerli, evet.
Çok güzel bir hançerli lügatı vardır. Hristiyan. O hadise de meraklıymış hançerli. Ama Ermeni adam.
Hı.
Hadise de gayet meraklı şey. Hadisten falan anlatıyor. Orada bir aptal bir herif Müslüman. Dinliyor böyle Keçecizade'ye. Efendi Hazretleri demiş. Bu gavur demiş. Bu kadar ilme sahip demiş. Niye Müslüman olmuyor demiş. Keçecizade'nin heheli bir de çok hoş sohbet şey. Hazır cevap. Yahu demiş, sen bu cehaletinle niye tanassur edip gavur olmuyorsun demiş.